Bizim için vallahi açıkçası programa konuk çağırmak önemli değil. Konuk geldikten sonra güzel ağırlamak, giderken de keyfi yerinde mi ona bakmak lazım. Ama konuktan daha önemli bir şey var. Her sene Beyaz Show toplantısını benim evim bahçesinde benim ekiple beraber yaparım. kırk tane maddem vardır ama ilk maddesi şudur. Kapıdaki güvenliğe söyleyin, içeri gelen seyircilere iyi davransınlar. Onun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güvenlikten yana da bir sıkıntımız yok. Hepsi pırlanta gibi çocuklar. Arkadaşlar, şimdi devam edeceğiz programa ama bu ekibin dışında dışarıda bizi bekleyen yine ekibe dahil esas bu işin bel kemiği, iskeletlerinden birileri var. Öncelikle yönetmen, bu işin yönetmeni, Yaprak Dökümü'nün yönetmeni Mesude Eraslan'ı, yapımcısı Kerem Çatay'ı, yazarları Ece Görenç'i ve Melek Gençoğlu'nu alkışlarla buraya davet ediyoruz. Evet, şöyle biraz sıkışacağız. Arkadaşlar, şöyle biraz sıkışacağız. Şebnemciğim gel seni ben yanıma alayım. Ha öyle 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 bir yerlere.
Gel.
Gel seni de şöyle, ha ablanın yanına alalım şöyle. Evet, güzel oldu. Kerem Çatay e, bu işin yapımcısı. Hocam yapımcıya o koltuk olmadı ya, pufa denk geldi. Pufa de. Ya büyük karizmayla girip pufa oturman da başka bir durum. Yani
Yapımcı, yapımcı nereye oturursa orası baştır.
baştır, doğru.
Tabii bak.
Seni pufaya denk getirdik vallahi, kusura, kusura bakma.
Neyse ben buradan kurtardım şimdi.
Ha?
Ben buradan kurtardım şimdi diyorum. Girişte oraya göz dikmiştim.
Ha evet, şimdi yerine duacı ol yani.
Şimdi iyi yerdeyim.
Şu anda yerine duacı. Sen çıkmak istemiyordun değil mi programlara? Ha? Niye?
Böyle, bu böyle sürecek mi?
Bu böyle sevecek. Sadece merak ediyorum. Gerçekten çıkartana kadar anam aldı. Yani dedim ki abi bir çık ya, şu yapımcıyı bir görelim. Türkiye'deki en iyi dizilerin yapımcısı Kerem Çatay, Aşk-ı Memnu, Yaprak Dökümü. Yani değil mi? Daha bir sürü.
Bravo Kerem.
Aynı zamanda buradaki yazar ekibimiz de onların yazarları. Onlara da tabii bir alkış alalım bütün bunları.
Bravo Ece. Beyazıt'cığım, bir şey söylemek istiyorum.
Efendim Erol abi. Evet.
Demin aile yapısından söz ettik ya.
Evet.
Kerem'in babası benim arkadaşım Ekrem Çatay.
Ekrem abi.
Evet.
Evet.
E, T R T'nin drama baş, başıydı, drama programlarının başıydı.
Evet.
O onun çok büyük e, katkıları vardır diye düşünüyorum.
Vallahi Ekrem abi mü- müthiş adam ama boynuz kulağa geçiyor yani.
Kerem'in ben bebekliğini hatırlıyorum.
Şu anda gerçekten çok acayip.
Geçiyor evet, o da güzel.
Haşa, yok.
Ama <laughs> Kerem'in böyle mütevazi, alçak gönüllü olmasının da bu işi böyle aileden geliyor olmasında büyük...
Ben başka bir şey, yüzde yüz var ama başka bir şey soracağım. Sen sonra gitmek istiyorsan git. Çünkü az kalacağım ve başımın üzerine yerim var da. Ama şunu soracağım.
Etrafta seninle ilgili şöyle bir şey söyleniyor. Çok güzel bir şey. Diyorlar, diyorlar ki kaliteyi yükselt. Yani yapım kalitesini yükselt. Ee, çalışanlar çok mutlu. Çalışanların ulaşımı kolay. Soğuklarda çalışmıyorlar. Efendim bir sürü kalitede... E... <laughs> Bu arada tabii ben bunları söyleyince çalışan ekibi de kenardan <laughs> kim söylüyor onu ya diye. Evet. Babacığım ne diyorsun? Yani yap, bir yapımcı olarak nelere dikkat ediyorsun? Özellikle bu dizide ya dizilerinde.
Yani öyle şahsi bir şey söyleyemem ama zaten bu sektörün genelde kalitesi hep her geçen yıl artıyor. Yani hani sadece bizim yaptığımız işler değil ama bütün artık izleyicilerin de beğenisi her sene e, artıyor. Artık farklı olmayan bir şeyi beğendirmek çok zor hale geliyor. Biz şöyle Yaprak Dökümü'nün özelinde şöyle bir şey var. İlk bölüm bittiğinde Mesut Hanım montajdan aramıştı. Ee, orada şöyle bir şey söyledi. Nasıl dedim. Bu aile inandırıyor bu iş olacak dedi. Biz zaten mesela Yaprak Dökümü'nün özelinin şeyi şudur. Bütün karakterler ve aile inandırdı. Yani biraz önce V T R'lerde göre izleyen herkes bu aileye inandı. Biz yüz yetmiş üç bölümdür, yüz yetmiş dört bölüm olacak. Onun sayesinde o evden çıkmadık. Hep bizi eve aldılar. Şimdi güzel iş olunca bu sefer her yeni işte üstüne bir şey koymaya çalışıyorsunuz.
Doğru.
E zaten zor bir sektör, arkadaşlar yoruluyorlar. Onların mutlu olmasına çalışıyoruz ama hani onlar da memnun, biz de memnunuz. E, işin kalitesini yükseltti gibi yani onu diyorlarsa sağ olsunlar ama
Evet diyorlar. Gerçekten de konuşulan bu. Yani yalan olduğunu anladık şu anda ama gerçekten de konuşulan. <laughs> Şaka söylüyor şaka.
o kadar savunmasız hissediyorum ki şu anda kendime.
Şaka.
<laughs> Ne desem boyun eğiyorum.
<laughs> Yakaladım. Güzel bir yerde yakaladım. Benim programda yakaladım. Dur bir iki lafım daha var. Güzel. Bana niye senaryo getirmiyorsun kardeşim? Biz oynayamaz mıyız yani?
Denedik onu.
Ha? Nasıl?
Zamanında denedik onu.
Evet, zamanında bana da bir senaryo getirmişlerdi sağ olsunlar. Babacığım ee...
Ne oldu merak ediyoruz. Getirdiler de ne oldu?
Zamanlama uyumadı.
Nasıl?
Zamanlama uyumadı.
Zamanlama olmadı.
oynadım ben önce kendi aramızda bir oynadım, olmadı. Ee, <laughs> sonra benden olmayacağına karar verildi.
Ama burada parodilerde çok başarılıydın.
Abi parodilerde başarılıyız işte, öteki tarafa olmaz yani, bu kadar yani.
Burada müthişti. Olsun. Önemli olan parodiler.
Sağ ol. Abi güzel bir şey geliyor, mikrofona söyler misin?
<laughs> Geliyor.
Sen var ya sen.
Bunu kaçırmayalım, evet.
Sen var ya sen.
Evet.
Yeter.
Tabii.
Vallahi o kadar mı?
<laughs> Ya, tabii.
Artık gerisinden ne anlarsan anla diyor yani. Devamından ne... Peki Mesude ile Ece'ye soralım. Ee, kaç sayfa yazmışsınızdır bugüne kadar? Yaprak... Efendim? Melek'le Ece olduğunu biliyorum. Ben Mesude ile Ece'ye soruyorum. Ee, Mesude geldi mi arkadaşlar? Yok, Mesude gelmemiş. Gel. Melek'le Ece'ye soralım o zaman. Mesude, Mesude nerede? Niye gelmiyor Mesude?
Melek'le Ece'ye soralım. Abi o kadar kalabalık, ben bu kadar isim aklımda tutuyorum. Bir de dizideki isimlerini aklımda tutuyorum yani. İşim de zor yani. Melek'le Ece'ye kaç sayfa yazmışsınız da bugüne kadar?
Geçen gün hesapladık, on beş bin altı yüz altmış sayfaymış. Yaprak dökümü.
on beş bin?
altı yüz altmış sayfa.
Hay maşallah. Kaçını sen yazmışsındır, kaçını Melek?
Yarı yarıya.
Yarı yarıya.
İkiye böl.
Siz ne yapıyorsunuz? Oturup mesela ben bu kısmın altından kalkamadım, sen bakıver falan mı diyorsunuz? Ne nasıl oluyor?
Yok canım. İşte birlikte tretman yapıyoruz, o işin matematiği olan. Ee, ondan sonra da paylaşıyoruz sahneleri. İkimiz bölüyoruz, yazıyoruz.
Kaç bölüm sonrasını öngörüyorsunuz yazarken?
Yani e, bir sezona başlarken belli şeyler atıyoruz, işte duraklar koyuyoruz. on üç, yirmi altı, otuz dokuz. Oralarda neler olacağını biliyoruz.
Yani buralarda bu adam ölür, buralarda bunlar boşanır, ileride böyle bir şey olur diye öyle durakları var işin.
Evet, evet. Yani bir yılı planlıyoruz.
Peki seyirciden gelen tepkiye göre o duraklar değişmiyor mu? Yani millet e, olayın bu gidişatını beğenmedi.
Yok.
Oralarda böyle bir sapma seyirci yönlendirebiliyor mu sizi?
Ee, genel olarak değil, yani e, gidişatı değiştirmiyor ama e, bazı sürpriz, sürprizler yapıyoruz. O beklentiler varsa, herkes onu öyle olduğunu düşünüyorsa ufak şeyler, ters köşeler yapıyoruz.
Tefek değişti. Melek'le de, Melek'le de biraz konuşalım. Var mı mikrofonun Melek'ciğim? Yok mu? Tamam, senle devam edelim o zaman. Madem. <laughs> Ya iz, yazarken hadi ağlamıyorsun. Yazarken ağlıyor musunuz?
Evet, ağlıyoruz.
Vallahi.
Çok güzel.
Düşünürken de ağlıyoruz.
Düşünürken de.
Evet, konuşurken de ağlıyoruz.
Çok güzel.
Allah, izlerken de ağlıyorsunuz.
Yazarken evet tabii mutlaka. Ağlanıyor her hafta.
Tabii.
Ya biz biz evet <laughs>
E buna iç dayanmaz ya. İnsanın içi dayanmaz buna.
Dayanmaz valla.
biz çok
Düşünürken ağla, aklıma geldi ağla, yazarken ağla, izlerken ağla.
Yazarken. Tabii.
Devamlı ağlıyorsunuz ya.
yani e, çok e, içinde hissediyoruz kendimizi. Ve gerçekten çok duygulanıyoruz. O, o kadar aitiz ki Ali Rıza Bey'in ailesine. E, ister istemez bütün duygumuzu katıyoruz.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.